Akşamüstü gelen ihbar üzerine gelip görüştüm bu Ferhat denen adamla. Bayağı tekinsiz bir adam gibi geldi bana. İyi de rol kesiyor ha. Bir şeyden tedirgin gibi geldi ama bana savcım. Hayırlısı bakalım.
Herkes bilgisayarın derdine düştü. O ailenin üstünden gözünü ayırma başkomiser.
Anlaşıldı savcım.
Günaydın.
Saat kaç?
Senin için çok geç. Bütün tantanayı kaçırdın. Top patlasa duymuyorsun. Çiçeğine iyi bak. Yarım kalmış bak. Kitaplarda aradığına göre seninki beyaz atlı prens değil ha.
Nereden buldun bunu?
Üzerini değiştirirsin diye düşündüm.
Nereden buldun bunları? Bunlar benim eşyalarım.
Başkasınınkini mi isterdin?
Sen benim evime mi girdin? Eşyalarıma mı dokundun? Nasıl girdin benim evime?
Zor olmadı. Polis abin evde yoktu.
Haberim yarim var. Bir şey yolları üstündeki yeleği ben örmedim mi yarim? Kızlarla konuşurken ben görmedim mi yarim? Evrişe yolları.
Hizmetçi ve solmuş çiçeği.
Sen benim evime nasıl girersin? Pis kanlı ellerinle benim eşyalarıma nasıl dokunursun?
İşimiz var. Hadi.
Çık dışarı. Giyineceğim. Çıksana dışarı.
Su koy.
Allah belanı versin senin. Sen nasıl girersin benim evime? Nasıl dokunursun eşyalarıma? Çık, giyineceğim.
Bakmıyorum işte.
Sen gerçekten manyaksın. Niye giriyorsun benim evime?
Adam uyanmadı. Sen uyandıracaksın. Eksik bir şey var mı?
Sen psikopatsın, ruh hastasısın. Senin tedaviye ihtiyacın var.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Benden uzak durmana ihtiyacım var.
Kızım. Kızım. Ustura. Gel. Gel benim güzel kızıma. Gel benim güzel kızıma. Ne yapıyor benim kızım?
Bu sakat köpek senin mi? Hayret, bu hayatta değer verdiğim bir şeyler var demek ki senin de, enteresan.
Sabah sabah çenen düştü.
Bu yaptığın suç biliyorsun değil mi? Abim bütün emniyet teşkilatıyla seni arıyor ve bulduğunda suratını çok merak ediyorum.
Yürü.
Kabadayı. Bırak. Uyandıramam, ölür.
Bana 5 dakika yeter. Hadi.
Günaydın. Geceden beri aynı. Mışıl mışıl uyuyor.
Bak bu adamı şu anda uyandırırsam aniden şoka girer, ölür. Dün bana yaşat dedim, bugün öldür diyorsun, yapamam.
Ne diyorsam onu yap. Uyandır.
Hayır, yapamam.
Delirtme beni.
Bana hiç kimse doktor olarak yapmak istemediğim hiçbir şeyi yaptıramaz. Anladın mı? Sen zahmet etme, ben kendim giderim hücreme. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Şimdi de kafasına sıkacağım. Senin yüzünden ölecek. Ne o doktor hanım? İyilikten vaz mı geçtin?
Karanlığa mı geçtin? Tamam. Hadi git. Hadi. Benden sana izin, hadi git. Hadi! Yunus yaşamayı hak etmiyor mu?
Doktor hanım, yalvarırım gitme. Gitme doktor. Lütfen. Lütfen.
Tamam. Tamam.
İyi. Önce Yunus'u iyileştir. Sonra da adamı uyandır.
Özür dilerim Yunus, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu, çok özür dilerim.
Tamam, tamam doktor, iyiyim ben.
Yunus bir şey söyleyeceğim bak, ne olur bana bir telefon bul, ne olur. Bak benim abim polis, bizi buradan kurtarır, ne olur yalvarıyorum. Bana bir telefon ver Yunus, bana bir telefon ver lütfen.
Seni buradan kimse kurtaramaz doktor hanım. Bence ne istiyorlarsa yap. İtiraz etme yoksa...
Ne yoksa, ne yoksa Yunus, ne yoksa?
Yaşatmazlar seni doktor. Öldürürler. Ah! Ah!
Bak bu böyle çok iptidai olmaz. Bu adamın hastaneye gitmesi lazım.
Onlar bakarlar başının çaresine. Sen Adem'den haber ver şimdi.
Sen insan değilsin. Yaklaşma bana.
Bu iş çok uzadı değil mi? Yürü.
Bak yapma, bu adamı gerçekten şu an uyandırsam bu adam ölür.
Olabilir. Zaten işim kısa. Bir şey soracağım.
Senin derdin bu adamı yaşatmak değil, değil mi?
Aynen öyle. Onda bir bilgi var, bana lazım. 5 dakika uyanık kalsın bana yeter. Hadi. Hadi. Hadi çabuk ol hadi. Hadi.
Tamam, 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 öyle olmaz.
Adem duyuyor musun beni? Duyuyor mu?
Bilmiyorum, duyuyor da olabilir, duymuyor da olabilir.
Adem. Alo. Duyuyor. Adem bilgisayar nerede?
Uyutmam lazım tekrar benim.
Hayır, duyuyor. Bilgisayar nerede?
Dayını çağır.
Dayım mayım yok, bana söyleyeceksin.
Sadece dayın.
Bir saat böyle kalabilir mi?
Bilmiyorum, dayanamayabilirim.
Ahıra yürü.
Bak gerçekten benim artık yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı. Ne olur beni bırak gideyim lütfen, yalvarıyorum.
Ben git deyince gidilir, bitti deyince biter. Yürü.
Bak ne olur beni bırak, yalvarırım. Benim çok önemli bir ameliyatım var.
Yani
Esra Doğan isminde gencecik bir kız. Bak istersen araştır, bizim hastanede yatıyor.
bu ülkedeki tek doktor sen misin?
Tümörü benden başka kimse almayı kabul etmedi çünkü.
İçeri.
Ne olur yapma, yalvarıyorum bak yapma lütfen. Parayı çok zor bulduk. Bir belediye başkanı adayı var, Namık Emirhan. O yardım etti bana, ben de adama söz verdim. Ne olur kızı iyileştireceğim dedim. Yapma ne olur, bir genç kızın hayatı benim ellerimde yok olup gidecek. Ne olur bırak beni. Canisin sen! Lanet olsun, çıkarın beni buradan.